Ana, anam, anam.
Hanımefendi. Hanımefendi.
Şu çocuğa bir bak.
Aa, o kim?
Ne bileyim.
Güzelmiş.
Neredesin sen?
Burada.
Neredesin sen? Kimse seni tanımaz abi, rahat ol.
Ben Ahmet, yürüyen Ahmet.
Uuu.
Hı?
Ha, su içelim orada. Evet kardeşim.
Evet, zorlu yürüyüşün on beşinci kilometresindeyiz.
Nasıl gidiyor?
Parkur bayağı şey. Bileğime kadar su oldu. Muhtemelen önümüzdeki bir ay hasta bir şekilde yatacağım. Yılların kampçısına yürüyüşçüsünü hasta ettiniz.
Abim sen de her şeye hasta oluyorsun ya.
Sıcak havada yürüyüş dedik, kar kampı çıktı, kar yürüyüş çıktı.
Ama hava çok sıcak değil mi? Yoksa kısa koluyum kanka.
Şu an hava çok sıcak. Yarım saat önce dünyanın başka yerindeydik. <laughs>
Hayat sana güzel ha.
Süre röportajı.
Evet, tavşanım geldi. Tavşanımla yürüyüşümüz devam ediyor.
Uzaktan çekmek için senin telefonun çok iyi. Kendini de çekiyorsun.
Evet, maden ocağının içinden de geçiyoruz. Değişik bir doğa yürüyüşü. Heh. Ama güzel, yemekten sonra yürümek biraz zor oluyor. Güneş, kar, ıslaklık. Hepsi bir arada. Şöyle bir yeşillik de var aşağıda. Gördüğünüz gibi. Tavşanım arkada. Diğer tavşanım önde. İşte iki tavşan bir ben. İlerlemeye devam. Evet, tavşanlarım koşmaya başladı.
Kardeşim böyle koşacaksın işte biz gibi. Seni etiketledim. Oğlum şey çok güzel çıkmış lan yemek Barış çekmiş ya. Şey.